Arkadaşlar tığ battığımızı önceden ayarlamıştım. Şimdi şunun mavi çiçeğine göre maviden yapıyoruz. Bir. Şimdi arkadaşlar şuradan öyle yazmamış şu. Şöyle yaptık arkadaşlar. Bir zincir çektik. Küçük bir örümcek yaptık normal. Bir, iki tane zincir çektik. Al, baş aldık. Bir, iki, üç, dördüncü şuradan. iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümledik. Bir zincir çektik. Bir örümcek. Şimdi arkadaşlar bir, iki tane şey. Bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyor. Bir arkadaşlar. Bir, bir, iki, üç, dördüncü şu. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şimdi şu zincire düğümlüyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan bir sık iğne yapıyorum. Bak. Şimdi bir boncuk alıyorum. Bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar şuradan sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz. Arkadaşlar bak oya. Şimdi bir. Şimdi arkadaşlar bir, iki baş alıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir çekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir. Şimdi arkadaşlar bir, iki, bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektik arkadaşlar. Şimdi şuraya Zincire düğümledim arkadaş bunu. Bir zincir çektik. Şimdi şuraya bir sık iğne yaptık. Bir zincir aldık. E, şey yani boncuk aldık. Bir. Tekrar iki, üç. Bak arkadaşlar. Şimdi şöyle öne getirip bir arkadan alıyorum. Boncuk arkada kalıyor yoksa. Şöyle tekrar yedi tane boncuk koyuyor arkadaşlar. Bak burasına. Şimdi bak. altı yedi tane zincir oldu. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki. Arkadaşlar bak, şeyimiz böyle, çiçeğimiz. Şunun boncuklarının hepsi bir denk gelmedi. Küçük küçük, biri kimi küçük geldi, kimi büyük. Bu güzel olmadı. Bak şu çok güzel oldu. Şimdi ben önceden yaptım, hazırladım, ütüledim. Bak. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çiçeğine uyuyor ha. Bak. Hoşça kalın. Kanalımıza kanalımızı izlemeyi unutmayın. Bye.